Marcher, marcher sur les chemins de rose. Il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié, seule terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mots de tous les poètes, redessiner l'univers.
Hmm. Hmm. Ah! Seni bekliyordum mektup. Şimdi bakalım. Benim gülüm. Her yeni maceramız bir öncekinden daha ilginç olsa bile seni çok özledik.
<laughs> Hey! Ah! Ha? Tilki bak.
Ah.
Sanırım bu gezegenin yardımımıza ihtiyacı var.
Bir tane daha, yine uyku yok.
Tamam, gidiyoruz.
Ha, peki ama bu sefer daha yumuşak bir iniş yapmaya çalış. Aa, yapabileceğini biliyordum.
Hey, bak orada. Bırak kendini ve kay tilki, direnme.
Kutup tilkisine mi benziyorum?
Evet,
çok eğlenceli.
<laughs> Bu çok eğlenceli. Hadi oynayalım.
Bir koyun. Benim sıram.
Bu kolaydı. Bir tavuk. <laughs> Bu gezegen harika. Peki hadi beni yakala. Hadi daha hızlı.
<laughs> Gördün mü? Alışıyorum. <laughs> Sanırım sen kazandın.
Gerçekten üşüdüm tilki.
Biliyorum. Bir sığınak bulmamız gerekiyor.
Bu kolay olmayacak. Hiçbir şey göremiyoruz.
Evet. Aa, şuraya bak.
Ha?
Fenerler sanki dans ediyor. Bence sıcak, içinde yiyecekler olan küçük bir eve çok yaklaştık. Kaymak karnımı acıktırdı. Küçük prens, hissediyor musun? Hava ısındı.
Evet haklısın. Bu harika.
Güzel. Bunlar da ne böyle?
Bilmiyorum ama anladığım kadarıyla rüzgarı kullanıyorlar. Hey merhaba. Nasılsın?
Fenerler toprağı ısıtıyor.
Harika. İyi geceler tilki. Sanırım etrafımızda bu kadar güzel yıldız varken burada iyi uyuyacağız.
Ağaç bana saldırıyor ve sen gülüyorsun.
Ama bak, yapraklar sadece kağıttan rüzgar gülleri. Sana zarar vermezler.
Ha, sanırım.
Korkacak bir şey yok. Kokuyu aldın mı? Rüzgar.
Ne?
Bu gezegene geldiğimizden beri rüzgar hiç durmadı.
Hmm.
<laughs> Hadi uçacakmışız gibi yapalım. <laughs>
Dört ayağın varsa kanatların varmış gibi davranmak kolay değil.
Ha? E, e, ne, neler oluyor? Hı? Çabuk tilki. Düşüyor.
Aa!
Umarım bir yerin kırılmamıştır.
Hayır ama buraya sıkıştım. Aa, aa.
Tamam, sana yardım edelim.
Güzel ama lütfen çabuk olun. Buz geliyor.
Tamam bekle.
Ah.
Dikkat et küçük prens.
Daha çabuk. Acele et. Ah. Ah. Ah.
Aşağı in çabuk.
E, teşekkür ederim. Hemen buradan gidelim.
Ah.
Hey.
Ah. Ah.
Eminim bu, bu buz beni takip ediyor.
Tamam. Burada güvendeyiz.
Buzun böyle hareket ettiğini daha önce hiç görmemiştim.
Bu doğru. Eğer o sıcak rüzgar olmasaydı üçümüz de buz saçaklarına dönüşecektik.
Çok teşekkür ederim. Bu arada benim adım Fern. Bu rüzgar tarlalarının bekçisiyim.
Vay canına.
Peki ya sen? Sen kimsin? Sizi buralarda hiç görmedim.
Ben Küçük Prens ve bu arkadaşım Tilki B altı yüz on ikiden geliyoruz.
Bu benim.
Buradan oldukça uzakta küçük bir asteroiddir.
Memnun oldum. Beni o ağaçtan çıkararak hayatımı kurtardınız. Bunu yapmasaydınız çoktan buzdan bir heykel olmuştum şimdi. Gelin size rüzgar şehrimizi göstereyim ve sizi valiyle tanıştırayım.
Buzla ilgili tam olarak ne oluyor?
Çok hızlı hareket ediyor ve şehrimizin tam yolunun üstünde. Ama Zeolüksler sayesinde rüzgarı ısıya çeviriyoruz ve böylece korunmuş oluyoruz.
Zeolüks mü? Yolda gördüğümüz tuhaf şeyler mi?
Evet.
Rüzgar kuvvetini ısıya çeviriyorlar, öyle mi? İnanılmaz. Yani rüzgar durduğunda zeolüksler ısı üretmeyi bırakıyor ve buz toprağa doğru ilerliyor.
Bu çok korkunç.
Kesinlikle dostum. İşte geldik, bu şehrimiz.
Vay canına.
Hiç fena değil.
Muhteşem.
Çok naziksin, teşekkür ederim.
Peki Fön, bunları bir kenara bırakırsak sence yiyecek bir şeyler bulur muyuz? Bu kadar soğuk bir havada erimiş peynir harika olur.
Evet, eminim bir şeyler ayarlayabiliriz. Saraya girmek için yukarı rüzgarlara binmelisiniz. Adımınızı atın, o sizi taşıyacaktır.
Hazır mısın Tilki?
Ee, e, hayır, belki ben e, burada bekleyebilirim.
Hadi gidiyoruz. Heh.
Gördüğünüz gibi şehrimizde her şeyi rüzgardan elde ederiz. Suyumuzu, ısımızı, ışığımızı. Bu yüzden bir gün rüzgar durursa bütün gezegen çok büyük bir tehlikeye girmiş olur.
Senin halkın rüzgarı nasıl kullanacağını çok iyi öğrenmiş. Bu çok etkileyici.
Evet, bunu yapan Eolus, rüzgarların valisi. Sadece o lodosu, poyrazı, karayeli, kar fırtınalarını, borayı, fırtınaları ve birçok rüzgarı kontrol etmeyi becerebilir.
Buraya gel seni küçük şey. Ah, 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 buraya gel. Ah, seni yakalayacağım, seni yakalayacağım. Ah, benden kaçamazsın. Sakin olun çocuklar. Ben barışsever bir tilkiyim. Ben sadece onunla arkadaş olmaya...
Tilki!
Onu bırakın, indirin silahlarınızı. İyi misin? Onlar rüzgarın büyük muhafızları. İyi çalışırlar ama pek zeki değiller. Kenara çekilin, hadi. Rüzgarların valisi beni bekliyor.
Onu duydunuz.
Hangi cüretle? Tıpkı deden gibi.
<clears throat>
Bunu sonra konuşalım. Ben eminim bu gecikme için iyi bir nedenim vardır.
Bir kaza geçirdim ve bu yabancılar beni kurtardılar. Sizi tanıştırayım. Küçük Prens ve onun sadık arkadaşı Tilki. Başka bir gezegenden geldiler ve benim hayatımı kurtardılar.
Hmm. Size hoş geldiniz diyorum. Rüzgar sizi uzaklara götürsün.
<clears throat>
Ah.
Size Zefir'i tanıtmama izin verin oğlum. Küçük Prens ve arkadaşı Tilki.
Seninle tanışmak çok güzel. Sarayınız harika. Acaba beni gezdirebilir misin Zefir?
Zamanı yok genç adam. Zefir, hemen odana git ve büyük rüzgar haritasını çalış.
Oğlum rüzgar bilimini çalışmak zorunda çünkü bir gün bu gezegeni korumak ona düşecek. Rüzgarların valisi olarak başarılı olacağına inanıyorum. Gelin, Fön ve ben size sarayı gezdireyim. Zefir'in davranışını affedin lütfen. Onu tek başıma büyüttüm ve pek kolay değildi.
Eğer bana sorarsanız babanın birazcık neşelenmesi gerekiyor.
Hı.
Buradaki odada rüzgarı her açıdan gözlemleyebiliyoruz. Hızını, ısısını ve ayrıca...
Peki bu makine nedir? İnanılmaz görünüyor.
Onlar bizim rüzgar ölçerlerimiz. Onlar sayesinde gezegenin her yerindeki rüzgar kuvvetini ölçebiliyoruz.
Vay canına.
Kesinlikle her yerde, Zeolux kırında, soğuk ovada, şehirde.
Söylesenize Sayın Vali, sizin bu makineniz rüzgar kesintisini tahmin etmeye de yarıyor mu? Ya da bunun sebebini?
Buraya bak genç adam. Rüzgar bilimi çok karışıktır ve ben sana onu anlatmak zorunda değilim, anladın mı? Fön, neden gidip genç arkadaşımıza uçurtma uçurmayı öğretmiyorsun? Eminim hoşlarına gidecektir. Bu konuklara güvenmedim, gözün üstlerinde olsun.
Nasıl isterseniz ama biliyorsunuz rüzgar kesintileri çok sık olmaya başladı ve bizim Zeolüksümüz pek iyi değil. Belki Küçük Prens ve tilkisi bize yardım edebilir.
Hayır, rüzgarın valisi olarak bu problemi çözmek benim görevim.
Şu rüzgarların valisi oldukça sert bir adammış.
Evet, bu doğru. Valimiz oğluyla bazı problemler yaşıyor ve bu üzüntü onu sertleştiriyor.
Sence gidip Zefir'i görebilir miyiz?
Hayır, babası çalışırken onu rahatsız edebilecek herhangi biriyle görüşmesini yasakladı.
Sayın Valim, durum daha da kötüleşiyor. Çok fazla rüzgar kesintisiyle karşılaşıyoruz ve halkımız endişelenmeye başlıyor.
Bir günah keçisi bulmamız gerekiyor Teğmen. Bu onların güvenini tazeler.
Ama bu çok tehlikeli valim. Ya biri bunu anlarsa?
Zeoliyaların dikkatini. Lütfen hemen en yakındaki rüzgar gölüne gidiniz.
Neler oluyor? Neden büyük bir telaş var?
Resmi bir duyuru yapıyorlar. Rüzgarın büyük muhafızları rüzgar hırsızlarını belirledi.
Rüzgarın büyük muhafızları rüzgar hırsızlarını belirledi. Onlar korsanlar. Rüzgarı emebilen yüksek hızlı uçan makineleri var. Onların yakalanmasına yardımcı olacak kişiye yüklü bir ödül verilecektir.
Bir, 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 bir ödül mü? Bunun çok daha heyecanlı olmaya başladığını hissediyorum. Ama ödül ne olabilir acaba? Buldum. Ağırlığım kadar peynir.
Olabilir. Eolus cömert bir adamdır. Yakında görürüz ama şimdi eğer bu tarafa gelirseniz size uçurtmaları göstereceğim.
Arkadaşım, endişeli görünüyorsun. Neden?
Bütün gezegen tehlikede ve hala oğlum görevini yapmayı kabul etmiyor. Onları uyarmam gerekiyor mutlaka. Uyarmalıyım.
Ama neden? Zeoliyalılar bir suçlu arıyorlar değil mi? O zaman neden istediklerini vermiyorsun ve ayrıca öğrenirlerse Zefir'e ne olacak?
Aa? Aa.
E belki oğlunun sorumluluklarını yerine getirmesinin zamanı gelmiştir Eolus.
Evet.
Küçük Prens, rüzgara karşı koyma. Ona güvenmeyi öğrenmelisin. Onunla iletişim kur.
Sanırım anladım.
Hadi Küçük Prens. Evet.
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 Ha?
Çok iyi. Evet.
Ha?
Korsanlar saldırıyorlar.
Ha.
Hayır, hayır. Saklanın hadi.
Fön, hadi gidelim.
Geri gel. Geri gel.
Aa.
Çabuk binin. Kaybedecek tek bir dakikamız yok.
Ah.
Sıkı tutun Fön.
İşte orada. Tam önümüzde.
Bakın, sadece bir pilot var. Daha hızlı güzel kuşum.
Dikkat et Küçük Prens, hortum bölgesine doğru uçuyor.
Vay canına, doğruca oraya gidiyor.
Hatırla Küçük Prens, rüzgara karşı koymaya çalışma. Ona güvenmek zorundasın. Pilot kayboldu.
Sanki havanın içinde kayboldu. Teşekkür ederim.
Buralarda bir yerde olmalı. Öyle birdenbire ortadan kaybolamaz.
Eğer bir hortum tarafından yutulmadıysa burada çok çabuk oluşabiliyorlar. Çok tehlikeli bir yer, geri dönsek iyi olur. Hadi hemen.
Sence yine de ödülü alabilir miyiz?
Ah, herkesten önce saraya varmalıyım. Artık rüzgar kesintisi olmayacak.
Ee, burada haber çok çabuk yayılıyor gibi.
Hepimiz çok iyi olacağız.
Zeolux de iyi olacak.
Bu şehirde rüzgar mesajlarımızı da taşır.
Haber yayılıyor bu gezegende. İnsanların gördüklerinde gerçek bir kahramanın kim olduğunu anlamaları güzel bir şey.
Umarım seni hiç kimse takip etmemiştir.
Hayır ama valim, bu korsan hikayesi, insanlar içini görmek için zıplıyorlardı. Hayatımı tehlikeye atıyorum. Kararlarınızda bu kadar kesin olmasanız nasıl olur rüzgarların büyük valisi?
Onunla konuştum. Kesinlikle ileride bir problem olmayacak Teğmen.
Umarım.
Hmm. Ah, şapşal çocuk yine aynı şeyi yaptı.
Neler oluyor?
Olamaz. Buz ilerlemeye başlayacak.
Onların uçan makinesi parçalandığı halde bu nasıl olur söyler misiniz?
Bu doğru. Uçan makineleri parçalandı ama onları yakalayamadık.
Hmm. Yine kaçtı.
Heh.
Git oğlumu ve kötü aletini bul. Hemen şimdi.
Tamam.
İstersen elimizdeki tüm muhafızları kullan. Sadece onun nerede olduğunu bul.
Peki efendim.
Mutlaka bir bağlantı olmalı. Dinleyin. Duydun mu tilki?
Ee, hayır duymadım.
Bir melodi. Zar zor duyabiliyorsun. Çok uzaklardan geliyor ama eminim. Bu müzik.
Ee,
Dinle tilki. Melodiler kendi kendine olmaz. Biri onu çalıyor olmalı.
ee, da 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 da.
Fön, bunu hemen valiye anlatman gerekiyor. Bununla ilgili daha çok şey biliyor olabilir.
Ee, ee, bir şarkı söylemeyeceğine söz ver. Yoksa o hortum şimşeklerinden birini ateşleyebilirsin.
Tamam, söz veriyorum.
Beni dinleyin. Senin zeki küçük bir prens olduğunu görebiliyorum. Bir bağlantı olabilir. O garip melodiyle rüzgar kesintilerinin arasında. Ama şu anda beni en çok ilgilendiren sizin güvenliğiniz. Size önerim sen ve arkadaşın evinize dönün.
Ama, ama korsanlar hala özgürler ve...
Fön sizi odanıza götürecek. Ayrılana kadar dinlenebilirsiniz.
Nasıl isterseniz rüzgarların valisi. Küçük Prens, Tilki, lütfen beni takip edin.
Hmm. Bu yabancılarla ilgili ne düşünüyorsun Teğmen? Ciddi problemler yaratabileceğini hissediyorum.
Sayın Valim, açık konuşmak gerekirse ve bütün saygımla beni ilgilendiren onlar değil. Bütün şehri ve etrafındaki bölgeyi en ince ayrıntısına kadar aradık. Oğlunuzu hiçbir yerde bulamadık efendim.
Onu aramaya devam edin. Saraya geri dönecektir ve o geldiğinde gerekli önlemleri alacağım ben.
E, çok üzgünüm ama bu yeterli olmayacaktır. Bu çocuk küçük prens, o haklı. Ya gerçeği ortaya çıkartırsa?
Yeter! Beni rahat bırak. Eminim Zafir yakında eve dönecek. Onu ikna edebileceğimi biliyorum. Zefir, bu sefer çok ileri gittin.
Ha?
Artık müzikal çılgınlığını saklayamayacağım. Beni anladın mı?
Ama tek istediğim müzik çalmak baba.
Bencil bir çocuk gibi davranmaktan vazgeç. Senin ne istediğin önemli değil. Önemli olan Zeoliyalılara karşı sorumluluğun. Rüzgarları çalışman gerekiyor.
Ha?
Müziği bırakacağına dair söz vermiştin. O kötü makineyi nerede saklıyorsun Zefir? Söyle bana, söyle!
Asla, asla.
Bütün bir gezegeni tehlikeye attığının farkında mısın sen?
Biliyorum ama sadece bana ait bir rüzgarım olsa her şey değişecek baba. Bana rahatça rüzgar verebilirsin.
Neden böylece bütün çalışmalarını bırakıp tüm zamanını müzik çalmaya harcayacaksın? Kesinlikle hayır. Öyle ya da böyle söz dinleyeceksin. Bundan sonra sarayı terk etmen yasaklandı. Muhafızlar!
Hayır, bunu yapmaya hakkın yok baba.
Onlara ne anlatacağım? Zeoliyalılar bir açıklama isteyecekler. Sanki oğlumu sonsuza kadar burada tutabilirmişim gibi.
Eolus.
Yine mi sen?
Neden rüzgar kesintisinin suçunu bir yabancıya atmıyorsun ki? Başka bir deyişle senin ülkende yaşamayan birine. Bu yöntemi daha önce de denememiş miydin? İnsanlar sadece bir suçlu isterler, öfkelerini ona yöneltmek için. Onları oyalamalısın ve zaman kazanmalısın. Bu arada Zefir'i tutkusundan vazgeçmesi için ikna edebilirsin.
Günaydın küçük prens. Günaydın tilki.
Günaydın Fön.
Vali rüzgar odasında sizi bekliyor.
Anlıyorum. Onu bekletmeyeceğiz.
Evet, hadi gidelim.
Gördün mü tilki? Rüzgarların valisinin düşünmeye ihtiyacı varmış. Şimdi bizi dinlemeye hazır.
İçimde kötü bir his var.
Rüzgarın valisine yol verin.
Merhaba, kimse yok mu?
Belki geri dönsek daha iyi olur.
Hayır, bilmiyorum. Hı? Evet. Bu çok garip. Benim de içime kötü bir his doğmaya başladı.
E, tamam, tamam o zaman gidelim hadi. Oraya geldiğimizde ama kimsenin olmadığını söyleriz. Yine başlıyoruz. Neden bir kere de beni dinlemiyorsun?
Ne, ne, ne oldu? Ben hiçbir şeye dokunmadım.
Bu bir tuzak küçük prens, çık!
Muhafızlar, durdurun onları.
Ya ama tuzağa düşürüldük. Biliyorsun biz masumuz.
Gerçekler yalan söylemez yabancılar. Boşuna inkar etmeyin. Siz rüzgarın korsanlarısınız.
Ama biz ilk rüzgar kesintisinden sonra bu gezegene geldik. Bunun bizimle bir ilgisi yok. Fön, anlat ona.
Rüzgarın yönünü çevirmekten ve gezegenimizi tehlikeye atmaktan en ağır cezaya çarptırıldınız. Bulutlara sürgün.
Evet ama valim en azından cezaya çarptırılmadan önce yargılanmaları gerekmiyor mu?
Fön, seni doğru mu duyuyorum? Benim aldığım bu karara karşı mı geliyorsun?
A- hayır efendim.
Ne? Aferin Teğmen, harika bir plandı. Şimdi gidip iki muhafızla onları şehirde gezdirmeni istiyorum. Böylece halkımız rüzgar korsanlarını görebilir.
Ah, bulutlara sürgüne gönderilmek mi? Bu adam gezegeni kadar soğuk.
Valim, halk sarayın kapısına dayandı. Sizin artık rüzgarları yönetmenizi istemiyorlar.
Hayır, geliyorlar. Şimdi ne yapacağız? Ne? Ne?
Buza bakın. Yakında bütün şehri kaplayacak.